Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir BedWars videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda GüNeY var. Tabi sesi gelmiyor. Hadi videoya geçelim. Bu arada video editsiz olacak. Yani hiç kesme, bölme ve intro olmayacak. Hadi bay bay. Geldim. Hadi Rojingo. Evet, 2 FPS oynamaya devam. GüNeY. Adam san sarıları kır. Adam san sarıları kır. Vada. Lan ben de bir kalple kurtuldum. Yarım kalple. Atlasam ölür müyüm ki? GüNeY, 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 adamlara gel. La TNT koydu. <laughs> GüNeY, diğerine dikkat et. Diğeri alttan bize geliyor. Diğeri alttan bize geliyor. <laughs> Düştü. <laughs> Benim ölümümü gördün mü? Sen bilirsin. Kullanacaksan al, bana niye soruyorsun? Ben burası hangi takım lan? Burası hangi takım, sonlara gidiyorum. Yol yapıyor. Gel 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 gel. Vasıfsız. Lan ben de ölüyordum. Vasıfsız. Psikopatlar. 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 Tamam, kestik. <laughs> GüNeY, neden yatağımızı kırdırdın? Sorabilir miyim? Tamam, seni affediyorum. Dia'ya mı gidelim? Hadi oradan da mid'e gidelim. Şuradan şöyle atlayasım geldi bir an. <laughs> Dia'yı almadım bu arada, gel al.
<laughs> Ölüyor muydun orada? Kanka bu arada maviler bizi toplamış. Kanka 5 saniye çıkıyor. 3, 2. Çıktı yenisi. Ben diyaset olma imkanım var benim. Dur. Bir tane diyaya gidiyorum, hemen geleceğim. Çoklayıcıdan bir şey geldi bu arada şu anda bana. Bir sinyalcik. Kanka bende 9 elmas var. İstiyorsan mide gel. Bak mide gel, 30 saniye sonra sen de şey ol. Diyaset. Dur 10 saniye daha bekleyip direkt pratik yapacağım bize. Sen de git midden 10 saniye sonra zümrüt al gel. Tamam git kendine zümrüt al gel. 4 tane al, ikimize diyaset alalım. Tamam çabuk. Al. Oğlum niye bir tane atıyorum? Kanka kırmızıya buradan gidebiliriz. Kanka hiç hızlı yol yapamam. Bedimiz yok. <clears throat> İstiyorsan bir de gidip bir şeyler daha alalım. Ya da ne bileyim diğer diyalara gidelim. Gel. Bize mi? Bize mi? Tamam gel sen. Biz diyaları gezelim. Boş ver. Kırmızı kırıldı. Ya BedWars çok pahalı burada ya. Aa, Discord kapandı. DC kapandı. Ah GüNeY ah.
Alo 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 alo, sesim geliyor mu? Şu an az önce Discord kapandı. GüNeY gel. Al şunları. GüNeY. Allah, adam beni gördü. Kanka sana adam geldi. Ben KB kaçtım. Ay lan adamlar beni gördü. Adamlar beni gördü. <laughs> Beni gördü. Beni gördü. Beni gördüler. <laughs> Neyim ben, teknoloji mi? Çok salaklar hala kırmaya çalışıyorlar. La bir durun lan psikopatlar. La bir durun psikopatlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim.